Merhaba sevgili takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim cümlemize iyilik versin. Yine Elmas'ın Hayatı ne yapıyor? Durmuyor. İş yapmaya devam. Düdüklümde şöyle kapatayım. Kemik var arkadaşlar. Etli kemik. Onu haşlıyorum. Hamuruyla uğraşıyorum. Hamuru yakından bir göster Ayhan. Kıvamını. Ayhan lahmacun istiyordu. İbrahim. Ayhan demişsin. İbrahim çok seviyor lahmacunu. O yüzden ona lahmacun hamuru yoğurdum. Hamurumuz şöyle hafif sertli. İçinde neler var? 80 milim maya var. Bir tatlı kaşığı tuz var. Bir su bardağı süt var. Yarım çay bardağı da sıvı yağ kattım. Hamurumuz şöyle dinlene dursun. Ben de bir taraftan maydanoz aldım arkadaşlar. Onları temizleyeyim, güzelce ayıklayayım. Ondan sonra turşum var. Çekmeli turşu. Onu kuracağım. Mutfağımız görüyorsunuz çok karışık. Bu aralar yoğunluk. Kış hazırlıkları son gaz devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şöyle maydanozlarımı güzelce ayıklayayım. Bunlar köy maydanozu. Tertemiz yapmışlar. Toplamışlar, bağlamışlar. 4 tanesini 10 TL'ye aldım. Ben de 10 bağ aldım arkadaşlar. Çekmeli turşunun içine hem oluyor hem de lahmacuna falan katarım diyerekten, doğrayayım dolaba atayım diyerekten 10 bağ kadar aldım. Ben maydanozumu bu şekilde temizleyeyim. Turşumu yaparken veya lahmacunumuzun iç harcını yaparken görüşürüz canlar. Arkadaşlar ben şimdi bahçemden topladım geldim. Ne topladım? Biber topladım. Soğan topladım, sarımsak soydum. Domatesim zaten vardı. Bismillah diyeyim. Şöyle hemen biberimizi çekelim. Bu arada çocuklarım da bahçede biber toplattım onlara da. Çünkü yetiştiremedim ben. Kıyma var. Ondan sonra içine biraz baharat atacağım. Ben bu sebzelerimi çekeyim arkadaşlar. Ondan sonra baharatlarını eklerken görüşelim. Ya da şöyle sizler, ben hızlandırılmış bir şekilde yapayım. Zaten hemencecik yapıyorum. Şu robotumu çalışırken biraz ses çıkarıyor, o yüzden.
Arkadaşlar ben şimdi hep çektim sebzelerimi. Domatesimi falan. Kıymamı da şöyle çıkarayım. Bunun da buzu çizildi, bayağı oldu çıkaralı. Şöyle boşa kanını sıktırdım.
Baharatını da ekleyip güzelce elimle yoğuracağım canlarım. Baharatını da hemen şuradan baharat kısmından ekleyelim. Neler ekliyorum? Tuz, toz biber, karabiber. Bu üç baharatımızı ekliyorum. Şöyle karabiber, tuz, toz biber ve çok az da yağ. Şimdi bunu güzelce harmanlayıp yoğurayım. Salçasını unuttuk. Ben de diyorum bir şey eksik ama bunda ne olduğunu bilemedim diyor. Şimdi şöyle boz gibi göründü. Hemen dolaptan salçamı çıkarayım. Salçamı da ekleyeyim. Lahmacunlarımızı yaparken görüşürüz arkadaşlar. Şöyle sürülebilir bir iç harcı hazırladım arkadaşlar. Lahmacunumuzun iç harcı hazır. Hemen bezelerimi alıp lahmacunumu yapma işlemine geçeceğim. Bu iç harcı gerçekten çok güzel kokuyor şu an. Yani tarif edilemez bir kokusu var. Yapma işlemine geçeyim canlar. Arkadaşlar vallahi ben bugün pek üstüm başım pasak, kusura bakmayın, her gün sizlere karşı tertipli düzenli çıkmaya çalışıyordum ama bugün gördüğünüz gibi ben dışa işleriyle uğraşıyorum, kış işleriyle. <laughs> O yüzden üstümü değiştirmedim. Şöyle bezelerimi alayım. Pek küçük almayacağım. Tavam bayağı büyük. Biraz orta boyda bir tava. Aslında bu lahmacunları teyzem hep şeyde yapıyor. Ne diyorlar ona? Bir şey tavası diyorlar. Lahmacun tavası mı? Yo. Değişik bir şey diyorlar ona. Hiç şu an aklıma gelmedi. Ağzı kapaklı oluyor. Elektrikle pişiyor. Lahmacun tavası herhalde ya. Şu an aklıma gelmedi. Hamurum biraz sertliyordum. Bu da mayalı bir hamur. Normalde lahmacunun hamuruna maya katmıyorlar arkadaşlar. Ben çok az kattım. Küçük bir paketim vardı.
Kaç tane bez oldu? 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. İnsan zaten iki tane yedi mi doyuyor. Konya'ya gittiğimiz gün İbrahim'im orada yiyor. İki tane. Anne iki tane istiyorum diyor. Ondan sonra bir tane yediği zaman doyuyor. Genelde hep öyle oluyor. O yüzden artık iki sipariş verdiği zaman biz bir sipariş veriyoruz. İbrahim'e iki sipariş vermiyor canlar. İşte 14-15 tane olmuş. Küçük bezem varsa onun içine şunu ekleyeceğim. Hepsini eşit bir şekilde aldım bezelerimi. Unlayacağım mı? Biraz unlayacağım. Hafif bir sertlik var. Bilerek bu şekilde yaptım canlarım. Şöyle unlayıp bezelerimi koyayım. Hemen açma işlemine geçeceğim. Bismillah diyelim. Şöyle hafiften bir unladım. Ocağın altını açayım. İnşallah bu tavama göre de bir tane kapak bulurum sevgili takipçilerim. Ondan sonra işimiz daha bir kolay olur. Bizimkiler de geldi. Hadi bismillah, ne olursun ol. Evet.
Evet.
Mükemmel oldu. <laughs>
Bize mükemmel getirdi bana.
Aradın mı eniştemi?
Aradım.
Ne dedi?
O inek sağıyormuş. Anneannemgil de yemiş.
Aferin. Al şunu.
Ben bir şey unuttum. 49 tane var.
Hasan.
Arkadaşlar ben hep burada yapıyordum ama yapmayacağım. Çünkü buradan koyması biraz zor oluyor. O yüzden lahmacunumun hamurunu şöyle tavama koyayım. Birazcık çekerekten açayım bu sefer. Bu sefer biraz büyük açmışsın. Şu an
Bitti. Dondu.
şimdi tavamın ağzını kapatayım arkadaşlar. Lahmacunumuz pişmeye gönderelim. Lahmacunum pişerken ben de diğer hamurumu açmaya çalışayım. Tekrardan merdane ile ezeyim. Diğer türlü de açayım. Tavamı yağlamadım bu arada. Belki soranlar olacaktır. Direkt ısıtmış olduğum tavanın içine koydum arkadaşlar lahmacunlarımı. Bence yeterli. Gayet ince oluyor. Bezelerim büyük gibi gözükebilir sizlere. Ama büyük değil canlarım. Tam da istediğim şekil oluyor. Şuraya sereyim. Hatta şöyle sereyim. O pişerken hemen bir tane daha açayım.
Demirci'de galiba yine düğün var. Maşallah ne düğünü bitiyor ne de bayramı. Allah hiç kimsenin huzurunu, mutluluğunu bozmasın. Rabbim hastanelerde olanlara da şifa versin inşallah. Kimseleri darda koymasın. Dert verip de derman aratmasın. Hastalık zor. Allah'ım hiç kimseye çektirtmesin inşallah. Hemen bir tanesi pişerken iki tane açtım arkadaşlar. Ben pişen lahmacunlarımı şöyle çıkarayım. Yanmasın sonra yanacakmış. Altını kısalım. Diğer lahmacunumuzu koyalım canlar. Önceki açmış olduğum bezeyi yine seriyorum. Pamuş herhalde içeri girmiş. İbrahim'in de pek hoşuna gidiyor. Gülüyor şu an. Pamuş'a gülüyor. Şöyle lahmacunumuz pişmiş arkadaşlar. Pek de güzel olmuş. Arka kısmını da göstereyim. Bizlere afiyet olsun. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bugünkü videomun da sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.